Merhaba Aslan Burçları. Bakalım bu hafta Tarot'tan hangi mesajları alacaksınız? İlk olarak mesele nedir, konu nedir onunla ilgili kart seçiyorum. Soldaki kartlar ne düşünmüştünüz, ne hissetmiştiniz, nasıl görünmüştünüzle ilgili ve yine aynı şekilde ama bu defa ne düşüneceksiniz, ne hissedeceksiniz ve de nasıl görüneceksinizle ilgili. Evet, bakalım konu nedir? Evet, koşullar değişiyor gibi. Şimdi bir yerden ayrılmak şeklinde de olabilir. Bu bir kişiden ayrılmak şeklinde de olabilir. Ya da hayatınızın içinde var olan bir konuyla ilgili olarak yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, bakış açınızdan ayrılmak şeklinde de olabilir. Şimdi buna direniyor olabilirsiniz. Bir baskısını hissediyor olabilirsiniz. Ama sonuç olarak siz sakin sulara doğru gidiyorsunuz. Bu sizin için daha iyi. Yani bulunduğunuz yerde deniz dalgalı. Daha çok sinir bozucu gelişmeler olmaya başlamıştı. Ya da kalbinizi kıran bazı durumlar olmaya başlamıştı. Ama gelişim başladı. Bunu durduramazsınız diyor Kılıç Altılısı ve de mantıklı olmaya gayret edin. Burada duygu, duygularınıza dönmeyin. Yani onları e, beslemeyin. Çünkü e, sizi daha da sıkacaklar. Ama akıl mantık çerçevesinde e, bunun sizin için çok daha iyi olduğunun da farkında olun diyor. Yani siz aslında nereye gittiğinizi bilmeseniz de yine de kendinizi güvenli sulara atabilirsiniz. Böyle bir potansiyeliniz, böyle bir gücünüz var. Ee, bu konuda kendinize güvenmelisiniz diyor. Bakalım ne düşünmüştünüz bu konuyla ilgili? Ay kartını görüyoruz düşünce hanesinde. Yani belki de burada endişeleriniz, korkularınız sizi kilitlemiş olabilir. Yani istediğiniz bazı şeyler vardı ama e, belki de bunlarla yüzleşmekten korkmuş olabilirsiniz. E, ama sonuç olarak kaçış yok diyor burada da. Yani eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçeceksiniz. Yani bu koşul değişikliğinin olacağını siz zaten belki de e, çok öncesinden fark etmiş, görmüş olabilirsiniz. E, ama sonuç olarak burada ay kartında da diyor ki yani burada siz aslında hani negatif senaryolar ya da ihtimaller üretiyorsunuz ama karanlık kartlardan biri olduğu için olandan daha fazlasını görüyor olabilirsiniz. Gölgeleri görüyor olabilirsiniz. Büyük büyük görüyor olabilirsiniz. Yani bu endişe ve korkularınızın olmamasının da ötesinde orada çok güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Yani bu gittiğiniz yer size E, hani gittiğiniz andan itibaren belki de çok daha güzel e, görünecek olabilir size. Tabii ki ay kartında sezgilerin güçlendiği, yaratıcılığın da üst noktaya çıktığı bir zaman da anlatılır. Yani belki aklınıza çok parlak fikirler de gelmiş olabilir. Ya da ufkunuzu açacak şekilde böyle bir farkındalık yaşamış da olabilirsiniz. Ne hissediyorsunuz hanesinde kılıç kartını görüyoruz. Burada tabii ki hani bu korku ve endişeler zaten duyguları, hangi duyguyu hissettiğinizi belki de gölgeliyor da olabilir. Çünkü burada bir panik duygusu vardır, bir telaş, ne yapacağımızı bilemiyoruz, ne söyleyeceğiz şimdi, ne şekilde konumlandıracağız kendimizi ama belki de şunu hissediyorsunuzdur. Yani biraz kendimi göstermeyeyim, biraz belki de geri planda kalayım, hani yürüyeyim, izimi belli etmeyeyim, biraz yani burada biraz belki de hani sivrilmememiz gereken bir zaman anlatıldığı için burada hani onu hissediyor, onu seziyor olabilirsiniz. Henüz güçlü değilim e, şeklinde belki de bunları hissettiğiniz bir zamanda olmuş olabilir. Ne şekilde görünüyorsunuz konusuna gelecek olursak da size zor gelen bir şey yapıyorsunuz. <laughs> Yani hani bu ağır bir yük taşımakta zorlanıyorsunuz. Ve de bir isteksizlik, bir motivasyonsuzluk var sizde. Her an vazgeçebilirsiniz. Böyle bir enerji gözüküyor olabilir. Ya da ertelediniz. Yani o kadar uzun zaman geçti ki artık belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeyle ilgili olarak da olabilir bu. Erteledikçe daha da motivasyon kaybı, isteksizlik vesaire olmuş olabilir. Tabii bunun temel sebebi de kötü hatıralarınız diyor değnek onlusu. Yani bu isteksizliğinizin, motivasyonsuzluğunuzun sebebi. Çünkü buna benzer şeylerde hep bir hayal kırıklığı, hep bir kalp kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Yine aynı şey olacak diye bekliyorsunuz ama bu defa değil der değnek onlusu. Başarı, mutluluk sizi bekliyor orada. Yani yeter ki kendi işinizi kendiniz zorlaştırmayın. Çünkü o kötü hatıraları düşündükçe ya da bu isteksiz isteksiz yaptıkça bu iş daha da büyüyor, belki de gözünüzde büyüyor olabilir. <clears throat> O yüzden e, burada yapılması gereken şey her neyse bunu yapmalısınız diyor değnek onlusu. Bakalım diğer kartlara ne düşüneceksiniz, ne hissedeceksiniz, bu konuyla ilgili nasıl görüneceksiniz? Biraz gerilimli olabilirsiniz ama biraz rahat olun diyor Kılıç Şövalyesi. Hatta biraz dalgaya vurun diyen bir karttır Kılıç Şövalyesi. Evet, bu koşul değişikliği sizin belki de ayarlarınızı bozmuş olabilir. Ama biraz daha sakin kalmaya gayret edin.
Detaylar önemli, onlara dikkat edin. Eğer bir şeyler söyleniyorsa, mesela duygularınıza burada biraz öfkeleniyorsunuzdur, kırılıyorsunuzdur. Onlara kaptırıp giderseniz kendinizi, ufkunuzu açacak bir şeyler söyleniyor belki de karşınızda ama hani bunu duymuyorsunuz bile. Hani böyle bir duruma, burada aşırı bir hız var çünkü. Bir şeye aşırı bir şekilde kafayı takmış da olabiliriz. Aşırı bir motivasyon var burada. E, diğerlerini görmüyoruz. Yani başka önemli şeyler var. Onları göremiyoruz. Onları fark edemiyoruz. O yüzden biraz daha burada sakin kalmaya ekstra gayret etmek gerekiyor olabilir. Biraz daha burada tabii genel havamızdan bahseder şövalye kartları. Yani burada da yani akıl mantık çerçevesinde olayları değerlendirme konusunda güçlüyüz ama dediğim gibi yani burada çok aşırı bir hız olduğu için de bunu fark etmek oldukça zor olabilir ama bilinç hanesinde olduğu için yani bu <laughs> kolay olabilir diyebiliriz. Yani birbirini nötrle diyebiliriz. Ne hissediyorsunuz konusunda yine bir kılıç kartı. Kılıç ası. Yani burada da bir yoğunluk isteniyor yine ama işte aşırıya kaçmadan belki de. Yani burada tabii bir problemi çözebilmek için ya da içinde bulunduğunuz durumu belki de sindirebilmek için belki de bir geri çekilip düşünmeniz gerekiyor olabilir. Burada zihninizde canlandırın diyor. Yani ne olmasını istiyorsunuz ya da problemi ne şekilde çözebilirsiniz? Aşamalarıyla belki de düşünmeniz gerekiyor, hayal etmeniz gerekiyor olabilir. Ve aynısını uyguladığınızı göreceksiniz diyor burada. Ama yani sessiz bir ortamda dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olun. Yani sessiz bir şekilde düşünmeniz lazım. Zafer tacı burada sizi bekliyor. Yeterli motivasyonu sağladığınız takdirde başarıya ulaşacaksınız diyor. Yani belki de bu başarıyı siz seziyor olabilirsiniz. Bunu hissediyor olabilirsiniz. Ama işte yine kılıç kartı olduğu için burada duygularınızı görmekte yani zorlandığınız bir zamanda olabilir. Nasıl görünüyorsunuz konusunda gayet dengeli, ölçülü e, görülüyor olabilirsiniz burada. Görülecek olabilirsiniz. E, hiçbir şey abartmamamız gerektiğini söyler zaten denge kartı. Duygularımızı, düşüncelerimizi ifade ederken de, bunları yaşarken de belki de kendi içimizde. Çünkü henüz çözemediğimiz şeyler var. Yani bunların çözülebilmesi için biraz yine burada da düşünmeye, biraz kendi içimize dönmeye ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Ya da belki de yani bizim dengemizi ne bozuyor? Ee, birdenbire sinirleniyoruz, birdenbire içimize kapanıyoruz belki de. Eksik olan şey nedir? Yani bunlar üzerinde biraz düşünmemiz gereken bir zamanla da ilgili olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.